Kankam ben planı bir anlatayım. Şimdi plan şöyle. Buse merdivenlerden gülleri topluyor topluyor alıyor.
Ama tek tek eğilip almasın kız kanka ya, uğraşmasın.
Buradan. Kanka çok atmayacağım yola zaten. Tek öyle her basamağa birer tane koymayız.
Bir ya da
2-3 basamakta bir koyarız, alır. Zaten burada güllerden yol yapacağız.
Tamam.
O yoldan sonra gelecek buraya videoyu izlemeye. Onun için video hazırlattım ben.
Tamam.
Video izleme.
Olmayacağız değil mi o?
He? Yani Baş başa olur.
baş başa olur bence.
Yok, burada kenarda köşede çünkü konfeti falan patlayacak.
Alkış tutarsınız
Evet. Yok belki Hani o tek gelse böyle görse videoyu izlese sonra sen çıksan falan.
Aynen. Ben öyle düşünüyorum zaten ama şey hani burada olalım ki konfeti falan patlayacağız ve Kafasından güller falan atmamız lazım.
tabii.
Kanki siz bence arkadan mesela çıkın.
Aynen mesela.
Tamam anlatayım.
Kaldırdığınızda
Gülleri almaya başladı, geldi, yol var. Videoyu izlediği sırada ben zaten oradan çaktırmadan girmem lazım. Yani sessiz bir şekilde gireceğim.
Evet.
Videoyu izlerken ben arkasında duracağım. Döndüğü zaman da sevgililik teklif edeceğim hediyemle beraber.
Saklan.
Saklan bence.
Tamam saklanayım, sıkıntı yok.
Arkasında saklan, o görmesin seni.
O zaman orada biri bana işaret vermesi gerekiyor ya da ben oradan hallederim.
Ya işaret veririz,
pusuya yatın kanka.
Diyeceksin ki ya hani ben böyle Ozan'ın Rümeysa'ya ettiği teklifi gördüm. Hani ben de öyle, bir de orada <laughs> elinde.
Ya bir sabredin, belki biz güzel bir şey planlıyoruz.
Sen de ki.
Bak ikidir Dilara bunu söylüyor.
Boş zarf atıyor. Öyle bir plan yok. Ben konuşmadım.
Bilmiyorum.
Ben konuşacağım ama yapması için onunla bir şeyleri. Sadece şunu.
Ya diyor ki zaten sevgili o, zaten sevgili olduk, bunu da konuştuk. Bak okeyim.
Sen ona de ki yani ben yaparsam güzel bir şey yaparım, şov yaparım, en iyisini yaparım diyordun ya.
Bunda sıkıntı yok.
Ben de o yüzden hep bekletiyorsun diye düşünüyordum.
evet, Bu arada, hani
göremeyince de bir öyle trip atıyorum sana ya de
zamana yayıyor. Hani zamana yayılması gereken bir şeydir.
bunu bu dille Çünkü o kendi ağzıyla dedi.
Evet, burada.
ben büyük şeyler Yaparım. Hediye de değil bu.
Sevgili
küçük şeyler de olabilir.
Ya bu normalde yok zaten.
evet. Bak, Oğuz o konuda takdir edilecek bir çocuk.
Ona bakarsan tanışma yolu da benim için flört burada.
Evet. Benim için de flört.
Sevgililik de şu anki bizim konumumuz net.
Evet.
Netiz ikimiz de. Ben ne başkasını asla yani ne isterim, ne düşünürüm, ne aklımdan geçiririm. O da aynı şekilde. Okeyiz ama insan bunu bir taçlandırılmasını bekliyor. Burada bekliyor yani burada.
Bir ödül gibi bir şey.
Evet.
Hayatım.
Kızlar güllere dikkat, güllere dikkat.
Aynen.
Bence okey ya.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Wow.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Buse'ye mi? Çok iyi olmuş.
Bence okeyiz.
Gayet iyi.
Mert.
Sürpriz yapmış.
Buradan gitmem lazım.
Ay inanmıyorum. Buse çok istiyordu. Tüylerim diken diken oldu. Benim de.
Ya neredesiniz? Ya Mert nerede?
Busem canım kuzenim. Seni çok seviyorum. Yolun bahtın açık olsun. Tüm kalbimizle seni destekliyoruz. Biz İzmir'deyiz. Gözün arkada kalmasın. Hatta sana şöyle küçük bir özlem giderecek bir şey göstereyim. Baba. <laughs> Şam şeytanı ile beraber seni destekliyoruz her zaman. Seni çok seviyoruz. Doğum günün de kutlu olsun bebeğim.
Buse, güzeller güzeli canım dostum. Seni o kadar özledim ki yanında olamadığım her an kalbim seninle, bunu biliyorsun. Mert'le seni her izlediğimde senin adına çok mutlu oluyorum. Kısmetse Olur evi artık senin yuvan oldu. Çünkü hayallerindeki ve hak ettiğin aşkı orada buldun. Bundan sonraki her anınız aşkla geçsin. Seni çok ama çok seviyorum. Birbirinize çok iyi bakın.
Busem, canım aşkım benim. Seni çok seviyorum. Umarım Mert'le hep bir ömür boyu mutlu olursun. Seni çok özledim.
Kelebeğim. Seni çok seviyorum can dostum. Sen mutlulukların en güzelini hak ediyorsun. Ve orada o kadar başarılara imza atacağına ve o kadar güzel mutluluklar yaşayacağına inanıyorum ki. Her zaman kalbimdesin. Her zaman da yanında olacağım. Her zaman elini sımsıkı tutuyor olacağım. Can kardeşim benim. Kendini sakın oralarda yalnız hissetme. Kocaman bir ailen ve kardeşin var. Seni çok seviyorum. Mert, Buse'me iyi bak. Bye.
Seni çok seviyorum Buse kuzum. Bucem, aşkım seni çok özledim ve seni çok seviyorum. Hayatıma girdiğin andan itibaren hem beni hem yaşadığım şehri o kadar çok güzelleştirdin ki. Haliyle biraz diğer şehirlerin de sana ihtiyacı var. Şimdi sıra İstanbul'a geldi. Güzelim, seni izlemek çok güzel. Her zaman öyle de bu arada. Ama ekranlarda o kadar harika duruyorsun ki. Seni çok seviyorum. Her zaman yanındayım. Her konuda olduğu gibi. Hep sana destek olacağım. Başarılarının devamını diliyorum Buğçem. Anne konuşması yaptım.
Ve ben de seni çok seviyorum.
Aşkım neden beni ağlatıyorsun?
Tüylerim diken diken oldu lan.
Ay, gözlerim doldu benim izlerken.
Patladım.
Senin de mi doldu? <laughs> Kıyamam.
Hayaller, hayatlar arkadaşlar.
Gerçekten hayaller.
Allah senin belanı vermesin Can. Kıyamam.
Can.
Sen ciddi olamazsın. Ben şimdi bu pozisyonu gördüm ya. İstediğini diyebilirsin bana.
Ama Can sen de yani.
<laughs> Bir şey diyemem.
Hayır, ağlamayacağım.
Ağlama ağlama. Aşkım. Sana layık değil ama en iyilerini hak ediyorsun her zaman.
Ben de buraya ne korkularla geldim.
Sabah bir gerilim yarattın. Sevgilim. Sevgilim diyorum artık.
Artık?
Evet, artık sevgilim demek istiyorum. Çünkü gerçekten seni çok seviyorum. Ya zaten biz sevgili gibiydik biliyorsun. Daha fazlası, daha ilerisi. Ama artık buna bir resmiyet dökülmesini istiyorum. Ya ben gerçekten bana bakınca ve gülünce kısılan gözlerini çok ama çok seviyorum. Ciddi anlamda çok seviyorum. Ve bunun artık bir adı olmasını istiyorum. Sen de kabul edersen bunu güzel bir şekilde taçlandırmak ve adını koymak istiyorum. Ve ben bunun sana çok ama çok yakışacağını düşünüyorum.
Aşkım şaka mısın?
Kurban olurum ben sana.
Ben de sana.
Gel,
Çok teşekkür ederim.
Ağır mı?
Ben genel anlamda titriyorum.
Bu da aşkın sembolüymüş, bilgin olsun. Aşk yüzüğü diye geçiyor.
Öyle mi?
Umarım bir ömür boyu bunu çıkarmazsın ve İlerisine dönüşür.
Asla.
Seni gerçekten çok da şey böyle nasıl diyeyim, içten olarak seviyorum. Çok ama çok seviyorum.
Düşmanlarla ayır.
Bravo!
Yaktın sönmedi hala. Kimseyi sevemiyorum. Beni sana kattın, belli değil mi? Sebebi bilemiyorum. Aklımda bir tek sen varsın.
Ben senden istediğimi kimseye diyemiyorum. Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Evime düşen birkaç saç telin olmadan buna var mı müsaaden? Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden? Hiç durmadan, yorulmadan seni bekleyeceğim zaten. Evime düşen birkaç saç telin olmadan ya buna var mı müsaaden?
Tüylerim diken diken oldu. Ağladım izlerken ya. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim, o kadar güzel bir görüntü ki.
Güzel aşkım, tebrik ederim ya. Olay yüzük.
Güzel gözüküyor.
Olay.
Vallahi istiyorum ya. Tebrik ederim. Buse. Çok güzel bir görüntüydü.
Tebrik ederim.
Mama
Çok güzel.
Pikachu. Pikachu.
Anladın mı? Ne olursan ol yine gel. Vallahi
Müzik alabilir miyiz? Robot eğlenelim
Çok duygusal güzel bir görüntüydü. Aa.
Allah
Kanka vereceğim yedim
Mert.
Sarılamıyorum ya böyle
Çok duygulandı lan Can. Ağladı.
Ağlamış oğlum Can.
Kanka.
Ağladın mı lan harbi?
Kanka.
Kanka.
Bu çemberden çıkabilirim artık herhalde.
Hadi gel gidelim.